Dersimiz biliyorsunuz, Kur'an-ı Kerim'i tanıyalım. Şimdi Kur'an-ı Kerim Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır arz ettik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ne zaman canınız sıkıldı, ne zaman hüzünlendiniz, Allah'ın sizinle konuşmasını istiyorsanız Kur'an-ı Kerim okuyun ve düşünün. Eğer siz Allah'la konuşmak istiyorsanız o zaman dua okuyun. Ee, ve İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor ki bizim dostlarımız günde elli tane ayet okur. Özelliklerinden birisi budur. elli ayet okur ve yedi tanesinin üzerinde de tedebbür eder, düşünür. Yani Kur'an'ın bir özelliği var. Düşündükçe insana yeni şeyler öğretir. Yani insan o iç dünyasındaki o hazineleri ortaya çıkartır. Biliyorsunuz insanın kendisi e, alemin bütün sırrını barındıran hakikate sahiptir. Yani bir tohum düşünün. Tohumu atırsınız, o tohuma su verirsiniz, güneş, toprak. Ondan koskoca bir ağaç çıkar ve o ağaçlardan da meyveler. İnsanın ruhu ve nefsi de aynıdır. Yani bütün hakikatler bizim içimizde, ruhumuzda gizlidir. Kur'an-ı Kerim o içimizdeki olan hakikatleri, o güzellikleri onları yeşertir ve bizi istidadımızı ortaya çıkarır. Böyle bir özelliği var. Ve Kur'an-ı Kerim'i insan ne kadar çok okursa ve ne kadar çok düşünürse ruhu da o kadar genişler ve güçlenir. Sohbetimizin başında ben arz ettim. Yani hayatımızda bizim ruhumuza en çok faydası olan şey ve mutluluk veren şey Kur'an-ı Kerim ve Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın sahih hadisleridir. İnsan okudukça içindeki hazine ortaya çıkar ve kendi değerini anlamaya başlar. Eğer Kur'an-ı Kerim'le çok haşır naşır olmak istiyorsanız, ki bu çok önemlidir ve büyük bir sermayeydi ve büyük bir fırsattı. Kur'an ve Kur'an ilimlerle devamlı meşgul olun. Günde en az elli tane ayet ve yedi ayet üzerinde tedebbür edip düşünün. Göreceksiniz çok farklı bereketleri olacak. <coughs> Bir de Kur'an'ın meali ve tefsiri hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız El-Mizan tefsirini mutala etmenizi ben tavsiye ederim. Allame Tabatabai Allah ruhunu şad etsin. El-Mizan tefsirini günde iki sayfa, üç sayfa açın okuyun. Bir sene sonra bakacaksınız ki daha farklı olaylara bakırsınız ve kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Daha çok özgüvene güvene sahip olacaksınız. Olaylara, insanlara bakış açınız daha müsbet olacak, daha güzel olacak. Bir şeyler kazandığınızı hissedeceksiniz. Bak, El-Mizan tefsirinizi hayatınızın bir yerine bırakın. Kesinlikle, yani gençsiniz şu anda.
Yani günde iki sayfa, üç sayfa, beş sayfa. Hatta eğer yapabiliyorsanız, imkanınız varsa e, alime hocalardan ki bu iş bu işte yani üstesinden gelebilecek alime hocalardan ya bu gibi sınıflarda e, alimlerden e, El-Mizan'ı okuyun ve mübahase edin birbirinizle. Yani evlerde toplanın, okuduğunuz şeyleri birbirinize anlatın. Bilmediklerinizi de e, değerli hocalarımız var burada. Onlardan sorun, öğrenin. Yani El-Mizan tefsiri baştan aşağı çok bereket. Belki şöyle desem abartmış olmayacağım. Şu anda e, Kur'an hakkında, işte din hakkında böyle kafanızı meşgul eden veyahut da toplumda duyduğunuz bazı şek ve şüphelerin yüzde sekseni gidecek. Cevabını orada verir çünkü. Allame Allah ruhunu şad etsin. Allah'ın özel inayetiyle yazıp bu tefsiri. Birçok sorunuzun cevabını o kitapta bulacaksınız. Ama önemli olan şudur. Gerek karar alasınız, kararınızda ciddi olasınız ve e, mustakim durasınız yolunuzda. Yani bir gün okuyun, bir gün okumayın, böyle e, ciddiyetsizlik bereketini kaçırtır. Ciddi bir şekilde eğer El-Mizan tefsirini müteala etseniz, birbirinize mübahase etseniz çok büyük bereketini göreceksiniz. En son Kur'an-ı Kerim'in özellikleri hakkında dedik ki Kur'an-ı Kerim ebedi bir kitaptı. Yani belli bir döneme ait değil. Ta kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim ve Kur'an-ı Kerim'in hükümleri ve emirleri geçerlidir. Ee, biliyorsunuz Allah Azze ve Celle her dönemde o insanların yaşamış olduğu şartlara göre e, emir ve yasaklarını peygamberleri vesilesiyle onlara ulaştırmıştır. Hazreti Musa Aleyhisselam zamanında insanların durumu, kapasitesi e, göz önünde bulundurarak onlara göre Allah Azze ve Celle Hazreti Musa Aleyhisselam'ı gönderip ve Hazreti Musa Aleyhisselam e, şeriatıyla e, insanlara Allah'ın emir ve yasaklarını bildirip o şeriat, yani o kanunlar, o Allah Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu emir ve yasaklar o dönemde bitip, yani Hazreti Musa Aleyhisselam'dan sonraki Hazreti İsa Aleyhisselam geldi ya, artık Hazreti İsa Aleyhisselam geldikten sonra Hazreti Musa Aleyhisselam'a inananlar Hazreti İsa Aleyhisselam'a inanmak zorundaydılar. Yani Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kanunları, onun getirmiş olduğu şeriat artık e, geçerliliğini kaybedir. Ha diyeceksiniz burada bir yani bir soru oluşur. Niye Allah Azze ve Celle yani şeriatını değiştirir? Şeriat yani yol demekti. E, gidilen yol demekti.
Bizim anladığımız ıstılahta da anlaşılan manası şudur ki, yani her peygamberin kendi döneminde Allah Azze ve Celle'nin bırakmış olduğu e, kanun silsilesidir. Hazreti Musa Aleyhisselam dönemindeki insanların yapısı, yaşam tarzı, düşünce durumları göz önünde bulundurularak Allah Azze ve Celle onların kendilerine göre şeriat bırakır. Hazreti Musa Aleyhisselam'dan sonra Hazreti İsa Aleyhisselam döneminde yeni bir şeriat gelir ki o insanlara göre o kanunlar bırakılır. Yani şöyle diyeyim, ilkokul çocuğunun okuduğu okuldaki kanunlar ile lisedeki okuyan çocukların için bırakılan kanunlar, üniversitede okuyanlar için bırakılan kanunlar fark edir. Ee, şeriatta Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği kitaplar da bu şekildedir. Hazreti Musa Aleyhisselam sonra Hazreti İsa Aleyhisselam gelir, İncil getirir. Tabi bugünkü İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'ın getirdiği İncil değil. Daha sonraki dönemlerde havarileri tarafından e, yazılan tahrif olmuş kitaplardı. İçinde doğrular ve yanlışlar var. E, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın İncil'i Peygamber Efendimiz geldikten sonra, Kur'an'ı getirdikten sonra artık onun işlevselliği bitir. Yani artık İncil'i e, takip etmemek gerekir, İncil'e uymamak gerekir, Kur'an'a uymak gerekir. Yani şunu söylemek istiyorum, her peygamberin kendi döneminde getirdiği kitaplar diğer peygamber geldiği zaman artık e, işlevselliğini kaybedir. Ama Kur'an-ı Kerim öyle değil. Kur'an-ı Kerim ki Peygamber Efendimiz ki bütün gelmiş geçmiş peygamberlerden üstündü ve Hatemül Enbiya'dı, peygamberlerin sonuncusudur. E, getirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim ta kıyamete kadar işlevselliği ve meşruiyeti devam edir. Yani bundan sonra herhangi bir peygamber gelmeyecek, yeni bir kitapta gelmeyecek ki Kur'an-ı Kerim'i bir tarafa bırakalım. Kur'an-ı Kerim bu manada ebedi bir kitaptı. Kıyamete kadar da geçerliliği devam edir. Bir diğer konuda ki sohbetimizde de işaret ettik. Kur'an-ı Kerim tahrif olmamıştır. Tahrif olmamıştır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in kendisinde buyuruyor ki biz bu zikri e, nazil ettik, gönderdik ve onu batıldan koruyacak olan da bizleriz. Ve Kur'an-ı Kerim'in kendisi ki dersimizin başında okuduk. Allah Azze ve Celle buyuruyor, insanlar ve cinler bir araya gelsinler, birbirlerine yardım etsinler. Böyle bir kitap getirsinler. Bu bunu gösterir ki Kur'an-ı Kerim tahrif olmayıp henüz Kur'an-ı Kerim aynı iddiasını devam ettirir. Bugün de devam ettirir. Bundan bin yıl önce de devam ettirirdi. Bu da gösterir ki Kur'an tahrif olmayıp Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın hadislerinde de var.
Kur'an tahrif olmamıştır. Örneğin fıkıhta şöyle bir konu var. Ee, vacip namazlarda, farz namazlarda, örneğin sabah namazıdır, öğle namazıdır. İşte birinci ve ikinci rekatlarında Fatiha'dan sonra bir sure okuyabilirsiniz. Yani herhangi bir sure okuyabilirsiniz. Ve bu Kur'an esasınca biz o sureleri okuyarak, eğer Kur'an tahrif olsaydı imamlarımız buyururlardı ki mesela bu Kur'an'da yani okumuş olduğunuz sure tahrif olmuş olabilir. Onun için okumamanız gerekir. Oysa imamlarımız buyuruyor ki Kur'an'da, şu anki Kur'an'da olan surelerden herhangi birisini okuyabilirsiniz. Bu da gösterir ki Kur'an-ı Kerim Ehl-i Beyt nezdinde tahrif olmamıştır. Bir diğer özelliği de Kur'an-ı Kerim'in evrensel olmasıdır. Bu da çok önemli konulardan birisidir. Kur'an-ı Kerim her ne kadar Arap Yarımadası'nda nazil olup oradaki yaşanan olaylarla alakalı olarak nazil olsa da yeryüzünde yaşayan bütün insanları hitap almıştır. Yani muhatabı bütün insanlardı. Sadece Araplar değil, sadece Acem değil, efendim sadece e, işte beyaz ırk değil veyahut da herhangi farklı bir ırk değil. Bütün insanlar için gönderilmiş evrensel bir kitaptır. Yani diyeceksiniz ki peki nasıl olur? Mesela o dönemde bir savaş olur, o savaş esnasında bir ayet nazil olur ve o ayet o dönemde yaşayan Araplar için nazil olur ama bugün beni nasıl ilgilendirebilir yani? Değil mi? Bundan bin yıl önce bu ayet nazil olup bugün o ayetten benim yani ne alakam olabilir? Bakınız <clears throat> tarihte bazı şeyler var asla değişmez. Bazı şeyler var değişebilir. Örneğin eskiden insanlar bir yere giderken atla gidirdiler, deveyle gidirdiler. Bugün bir yere gitmek istedikleri zaman arabayla gidirler, uçakla gidirler, motorla gidirler. Yani vasıtalar değişip. Ama bundan bin yıl önce ve bundan bin yıl sonra da adaletin güzel ve zulmün de kötü olduğu asla değişmeyecek. Kur'an-ı Kerim'in de vurgusu bu noktayadır. Yani zaman ve mekan tanımayan değerler üzerinde Kur'an-ı Kerim görüşünü buyurup ve insanlara da ona uymasını emredip. Ve bu buyruklar da ilahi buyruktur. Siz gidip eve televizyon alırsınız, buzdolabı alırsınız.
Açtığınızda bakırsınız içerisinde bir tane şey var değil mi? Kılavuz var, işte bu televizyonu şöyle yapın, böyle yapın. Her şey yazılı. Ne derler ona? Televizyon.
Kullanma kılavuzu.
Ha?
Kullanma kılavuzu.
Ha, kullanma kılavuzu. Evet. Televizyon içerisinde kullanma kılavuzu var. Buzdolabının içerisinde kullan, kullanma kılavuzu var. Onu yapan, yani onun nasıl kullanacağını sizden benden daha iyi bilir. Öyle değil mi? Ya biz bir, bir iyi bildiğimiz şey nedir? İşte fişini takacağız, uzaktan kumandayla çalıştıracağız. Ama onu sıfırdan yapan o mühendis, bu televizyonu için neyin zararlı olduğunu, neyin faydalı olduğunu, hangi kullanımın televizyonun ömrünü uzattığını, işte buzdolabının ömrünü uzattığını, hatta arabanın ömrünü uzattığını onlar daha iyi bilirler. Kur'an-ı Kerim de böyle bir kitaptı. Allah Azze ve Celle bizi yaratıp ve bizi yaratan bizi bizden daha iyi tanır. Dolayısıyla bizimle her zaman olan duygularımız, düşüncelerimiz ki bu zaman ve mekan tanımıyor. Her dönemdeki insan aynı şeylere sahipti. Allah Azze ve Celle de Kur'an-ı Kerim'inde bütün insanların ihtiyaç duyduğu doğruları ve uzak durmaları gereken yanlışları bu kitabında buyurup. Yani bugün Afrika'da hırsızlık yapanın hırsızlığı nasıl kötüyse, efendime söyleyeyim, Arap Yarımadası'nda da hırsızlık yapanın hırsızlığı aynı kötülüktedir. Bunu herkes kabul eder. Bazı kavramlar değişmir. Zaman ve mekan kabul etmir. Tarih boyunca her zaman ve herkes aynı şeyi e, algılıyor ve kabul edir. Çünkü insanda, bakınız iki tane, dersimiz bitti mi? Bunu bitireyim. İnsanda iki tane hüccet var. Bir batını hüccet, bir de zahir hüccet. Yani hüccet dediğimiz nedir? O onun sözüne bakarsak Allah